Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beklediğiniz videolardan biri Sion Top Lane ile beraberiz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Karşımızda Garen var tutuşturulu. Ben TP girdim. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane Haşmetli alıp üstüne devamını arkadaşlar tank kasacağım. Karşı full AD zaten. Mükemmel olacağını düşünüyorum. Hemen şunu da otomatikten çıkartalım Q'muzu. Ya da çıkarmaya gerek var mı? Bakalım. Yok arkadaşlar, Q'yu otomatikten çıkartacağım. Basılı tutmak istemiyorum. Ya da çıkartmayayım, basılı tutayım. O da olabilir. Arkadaşlar şurada bekleyeceğim. Garen gelir gelmez ağzına bir tane vuracağım. Bu arada arkadaşlar bu videonun elosu biraz düşük. Neden derseniz ben normalde Absürt Top Lane serisi çekmek için çok yüksek elo girmek istemedim. Düşük elo çekecektim ama Absürt Top Lane'de Blitzcrank çekecektim. Blitzcrank tak karşı anlamış. Ben de dedim Sion istiyordunuz. Tak oradan Sion çekim size dedim. Bu arada Absürt Top Lane serisi gelsin istiyorsanız like'larınızı yorumlarınızda yazın arkadaşlar. Ve bu arada sizin için çok uğraşıyorum. İstediğiniz videoların hepsini çekiyorum. Bir like'ınızı yorumlarınızı alırım deyip videoya hemen başlıyoruz. Garen var karşımızda. Gerçekten hani bu eloların vazgeçilmez çarı, hop kaldırırken indirdik. Bir kaldırdık bir indirdik. Şöyle hemen farmı alalım. Dediğim gibi arkadaşlar Absürt Top Lane serisinde birden çok tapta oynanmayan ama tapta görmek istediğiniz hero'ları yazacaksınız. Ve bence zevkli olur. Blitzcrank taptan Alistar top'a, Alistar taptan Fizz top'a, Zilean top'a gibi bayağı şey göreceksiniz arkadaşlar. Yorumlara yazmanız yeterli. Hepsini çekeceğim. Biliyorsunuz zaten. Hop şöyle Garen'i böyle böyle dövüyoruz arkadaşlar takasla. Onun tutuşturu olması bir tek onun avantajı ama şöyle 2 level oldum. 2 level'da peşinden koşarım. O da can yeniliyor. İşte Garen'in lanet pasifi can yenilemeye başladı bile gördüğünüz gibi. İttirmeye devam ediyoruz. Karşı jungle Jarvan bize gelebilir. Hop bir daha. Arkadaşlar 72 vurduk ama buradan da 87 vurduk. Yani 72 deyip geçmeyin. 72 hasar bile bayağı iyi bu dakikalarda. Hani Q'muz hayvan gibi vuruyor. Zaten tam şöyle bir minyonu da fırlatacaktım da. Gel kardeşim. Tak. Aa, değiremedik. Bunu değirsek bayağı iyi dönmüş olacaktık. Böyle şunu da aldık. Şunu da alıyoruz. Hop Garen'in pasifini de bulduk. 84. Ne kadar çok bekletirsek o kadar fazla vuruyoruz zaten. Şöyle zırhını da delelim Garen'in. Bakın gördüğünüz gibi zırh delme işareti çıkıyor üzerinde. Çünkü Sion o skill ile E skill ile zırh da deliyor. Hemen son.
Nope.
Aa, normal vuruş vuramadım. Fail God. Fail God Berkay Berksun. Gel buraya. Gel. Kaçtı. Okey arkadaşlar, tutuşturulu Garen'i dövmeye başardık. Bu bizim için word. Normalde flash atıp sağ tık vurabilirdim ama çar ayarlarını ayarlarken sıkıntı yani. Ya bahane uydurma Berkay, bahane uydurma. Niye vuramıyorsun?
Çok kötü bir bronz flash'ı geldi diyelim. Bronz flash'ı diyelim. Olsun arkadaşlar, olabilir öyle. Adamı direkt kazandık gördüğünüz gibi. Şimdi burayı pushlayacağız. Şurayı da şöyle itelim. Hop ittik. Base'imizi atıyoruz. Mükemmel güçlü bir şekilde AD itemleri alıp geleceğim tabii ki de. Başlangıçta bir Tiamat alalım değil mi? Lane pushlayalım değil mi? Siz isterseniz de pushlamaz mıyız? Hemen Tiamat'a gidiyorum arkadaşlar. Şöyle Tiamat'ın iki tane uzun kılıcını da aldık. Bakar mısınız şu çara? Devasa boyutta bir çar. Hemen lane'e doğru koşuyoruz. Evet arkadaşlar, top'a geldik. Garen'le yine fight diyeceğiz. Ya bu fightlar biraz early game'de biraz böyle sıkıcı gibi duracak ama bu fightlar önemli fightlar. Minyon savaşları arkadaşlar. Döven adam minyonları ele geçirmeye başlar. Mesela biz dövmüştük 13'e 25 fight. Minyon farkı fight ne? Minyon farkı var ve minyon farkını açtıkça daha da dövmeye devam edeceğiz. O yüzden bu savaşlarda, tank savaşlarında bunu yapmanız lazım. Benim bir de TP avantajım var. Adam base atıp geldi. Benim hala TP'm var. Onda tutuşturu var da kesemez şu an. Şu an bayağı güçlüyüm. Bekliyorum. Geldiği gibi bakın gördüğünüz gibi Q'yu basıyorum. Hop böyle girdim. Şöyle vurmaya devam. W'yu da patlattım. Ya bildiğiniz Garen'i yamulttuk. Oo yenilmez. Hop yenilmezi çalıştırdı ama Garen mefta oldu gördüğünüz gibi. Ya Sion'la başa çıkamıyor kimse. Görüyorsunuz Q'yu indiriyor 170 170 diyor ki Garen nereye geldik bir anda ya? Şöyle bir de buradan vuralım. Şurayı da pushlayacağım hemen. Aa içine girdi. Oo gank var ha. Şenlik var şenlik. 6 oldum arkadaşlar. Şöyle de ultimi koydum. Benle fight atmaya devam edecek mi bilmiyorum ama ediyor galiba. Hop. Oy Q'nun da hepsini vurup 2'de 2 atmayı başarıyoruz. Gördüğünüz gibi mutant. Mutant bir çar ya. Bu neler yapıyor neler. Arkadaşlar karşı takımda neler yapıyor anlamadım. Direkt hepsini kesiyorsunuz gördüğünüz gibi. Hele bu arada arkadaşlar Silver 2 falan gelmiş. Yani bu çarın MMR'ı yüksek bir olduğu için kendinden yüksekler geldi. Büyük ihtimal Silver 2 falanla Fistan'la oynuyoruz yani. O civar bir şeylerle oynuyoruz diye düşünüyorum. Bir plate daha alıp çıkacağım. 7 level olduk artık Garenler düşünsün hani. Anladınız? Hemen kaçıyorum. Gelme gelme. Hah gelmiyor. TP ile tekrardan lane'e geleceğim. Base atıyorum. Derken attırmıyor. Şuradan gidelim. Ya benle fight atmak istediğin emin misin Garen? Gel. Bir gelişine. Gel base atmadan da atarım seninle fight gülüm. Gel. Senin olduğun her yer bana cennet gel. Tamam yeter bu kadar. Bir base atmam lazım artık. Bitirdik şöyle. Aa Shaco gelmiş ama ben burada ne yapacağım? Ben gelemem oraya. Okey okey çıksın çıksın. Okey güzel. Güzel dövdü. Güzel dövdü. Hemen base'e gidiyoruz. Artık base atma vakti. Manamız kalmadı. Tiamat alıyorum. TP atacağım lane'e hemen ayakkabının zırhını, hatta ayakkabının zırhından önce bir tane gün ateşi pelerini bitiriyorum. Yani gün ateşi pelerinin Bami'nin alevini alıyorum. Neden? Çok önemli bizim için. Şimdi Garen'cim gel. Garen'cim gel. Arkadaşlar şu an zaten Sion'un lane push'u yüksek. Şu an lane push'u düşünebiliyor musunuz? Tek skill artı Tiamat'la wave'i direkt itebiliyoruz. Yani Garen'i de direkt işkence çektireceğiz. Hop bam. Garen ne yapıyorsun kardeşim? Oo sen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kule altında biraz girdik. Şöyle Garen'i kesmek istiyorum ama. Bir tane E bıraktım. Ölmedi lan. Lan bana ulti atsa ben öleceğim bu arada arkadaşlar. Çıkalım buradan. Bura troll. Bura troll artık. Çıkacağım buradan. Biraz trolledik ama ultim gelince keserim diye düşünüyorum ben Garen'i. Arkadaşlar deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Aa, ne oluyor? Hop, onu kestim. Aa, ben de öldüm ama gel gel gel. Benim ölüm de bir şaheser. Gülüm dedim. Koşuyorum. Koş. Yakala. Yakala Sion. Ya <laughs> kuleye vursaydık keşke arkadaşlar. Birini kestik. Diğerini kesemedik. Olsun. Niye sürekli bana geliyor bilmiyorum ama göreceksiniz lan. Yine tapa geliyorsunuz sürekli. Göreceksiniz. Bekleyin, geliyorum. Hemen zırh itemlerimizi alıyoruz. Full AD'ler çünkü iki tane zırh aldım. Bir tane de ayakkabı gelecek. Hatta şu zırhın birini de iade ettim geri. Can aldım. Neden? Çünkü Haşmetli'yi bitirmek istiyorum. Haşmetli'ye gidip zaten çara bakar mısınız? Çar bayağı haşmetli. Bir de Haşmetli aydayla daha da haşmetli olacak. Bakalım neler bizi bekliyor. Hemen lane'e koşuyoruz. Hemen lane'e geldim. Garen de wave'i pushlamış. Sıkıntı yok. Garen bizde yüzleşebilecek güçte değil. Onu söyleyeyim size. Bakın zaten korkuyor şöyle. Hemen lane pushlamak isteyenler. Boom. Tek. Bütün wave'e tek atan bir çar oynuyorsunuz. Mükemmel bir çar. Direkt pushladık. Bize yine gelebilir Jarvan, gelsin. Bekleriz her zaman top lane'e. Şöyle bir Garen'i şuradan bir vuralım. Wave'i bekledik. Wave'e bir tane de vurduk. W basalım şurada. İkinci W fullleyeceğiz bu arada. Kalkanı fazla gelsin diye. Bu wave'i de direkt pushluyoruz. Q'muz artık maxlendi. Şu an Q'muzun vurduğu hasar çok daha fazla olacak. Garen farm almaya gelemedi. Aldı ama. Kötü bir timing'de attık. Şuraya gelirse hop hop 277 damage'i vurduk Garen'e. Gördüğünüz gibi Garen'i ezmek çok kolay arkadaşlar aslında. Şöyle de bir de 68 vuralım. Şuradan da bir vurabilirsek yok, vuramadık. Hemen lane'i pushlayalım. Gördüğünüz gibi lane'i direkt pushlayabiliyoruz. Bu arada roam da atabilirsiniz ultinizle birlikte. Aldık şu minyonu da. Bir gidip meyve sebze yiyelim bakalım neler var. Burada bir meyve var arkadaşlar. Avokado galiba. Hemen yedik. Nam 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 nam. Hemen yedik. Top lane'e tekrardan koşuyoruz. Top lane'e yine minyonlara birkaç tane vurduktan sonra direkt pushluyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kolayca pushladık. E atacağız. Ne yapıyorsun Garen'cim? Ben sana garanti ediyorum, beni öyle kesemezsin kanka şu an. Yani anladınız chat, hani garanti. Anladınız izleyenler, garanti ediyorum. Hani o tarzda bir espri de yapalım. Şöyle dövmeye devam. Garen'in yarı canını aldık, sıkıntı yok. Şöyle iğrenç espriler yapma diyenler oluyor. Doğru, haklısınız, yapmam olur, tamam. Şimdi koşuyoruz. Garen W bastığı için çok böyle oralı olmadık. Gelinmezi de çalıştı aslında. Ya şu Q değirip 1'e atsam ölecek ama sinirimi bozdu artık. Gel buraya gel. Gel ya buraya gel. Ya çok sinir bozucu. Buradan can dolduruyor dolduruyor.
Şöyle yine arkadaşlar ben ama bu sefer erken R'ye basarım. Erken R ile direkt çıktım. Jarvan'a bak ya. Sürekli tapta, sürekli tapta. Bu nedir kardeşim? Oraya mı girdim ben? Bana görüne görüne. Gel. Sana bir daha. Bir atla, bir atlasana bana kanka. Bir atlasana. Bir atla, merak ettim ne yapıyorsun Jarvan'cım. Jarvan'a baitleyeceğim arkadaşlar. Hemen hazırladım. Hop, ikisi birden zıpladım. Önce Jarvan'ı kesmek istiyorum. O ikisi de kaçıyor. Kaçmayın. Ya öyle kesemez beni. Ne oluyor? Ortalık karışık yine. İkisi de 10 GP kaçtı. Oğlum siz var ya siz. Sizden 5 tane gelsin. W açtım hemen, fight girdim. Son bir. Öl artık minyon iti. Aha, kalkan aldı. Kalkan aldı. Lütfen kessin biri şunu. Shaco geldi. Shaco kes kardeşim. Shaco. Bir tane tankladım. Shaco da öldü. Şuradan hop alabildim <laughs> sonunda Garen'i kesiyoruz. Çok garip bir maç. Çok da eğlenceli bir maç. Shaco'nun ölüşü de komedi oldu biraz. Neyse sorun değil. Aldık burayı. Garen'i almaya başardık. Hep 2v1 oynuyorlar ya. Sinir oldum bunlara. Bir plate'i kazalım değil mi? Hop tak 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 tak. Bir de pasifimiz var zaten. Bizi kesseler ne yapacaklar yani? Pasifim gelip onları kesecek. Hemen base'e gidiyoruz tekrardan. Güzel bir takas oldu. Base attıktan sonra onları felaket bekliyor. Size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, haşmetli halde bitti. Adı üstünde haşmetli bir item. Haşmetli bir çara aldık. Şimdi içinden geçme vakti Garen'in. Direkt böyle bir tane vuracağız. Tak, bir tane daha vuracağız. Tak, öldü. Göreceksiniz şimdi. Hemen top lane'e koşuyoruz. Evet, top lane'e geldim. Şöyle bir lane'i ittirelim hemen. Tek Q ile ittiririz büyük ihtimal. Hop, tek Q bütün wave'i temizliyor. Şu da bayağı fazla vuracaktır. Geldik. Selamünaleyküm. Jungle'ın nerede kardeşim? Oo, biz de fight atmak istiyor ha. Bizim yalnız Sion adamı yamultur biliyor musun Garen sen? <laughs> Kendine güvenen Garen'leri bekliyoruz hemen. Sion baba çünkü keser Garen'i. Top. Geldik, E'yi koyduk arkadaşlar. Ben bir çılgınlık yapıyorum. Bum. Hemen gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kestik. Kule mule dinlemiyoruz. Kule altı altı girdik hemen. Kuleyi de aldık. Bakın şu dansa bakın. Hop hop. Dans edemiyor tabii, o kadar antal ki. Olsun, olduğu kadar. Şöyle bir Q da koyalım. Tık. Q'yu da koyduk. Hop, burayı da ittirdik. Şimdi Roam gezme vakti. Dın dırı dın dırı dın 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 dın. Dırı dın dın dırı dın. Dın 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 dın. Muhteşem yüzüyle ne? Yüzüyle yürüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir şeyler çıkar mı buradan? Yok. Buradan bize ekmek yok galiba. Baktım da bulamadım. Böyle gidelim gidelim gidelim.
Şuraya da ah pushlayamam. Biraz da bir saniye daha tutsam pushlardım. Gel buraya gel. Ultim olsa var ya sizi yerim yerim. Tamam, buraya kimse oynamıyor. Biz de base'imize gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Paramız var. Ha, bizim Yasuo'ya giriyorlar. Gaza geldiler. Malphite hadi oğlum. Hadi oğlum Malphite. Hadi oğlum Malphite. Malphite'in girmesi bekliyor arkadaşlar. Girmiyor ama. Ne zaman gireceksin kankam? Şuna girsene. Malphite niye girmiyor bilmiyorum. Bu elodaki Malphite'lar bir garip. Evet, şuraya da vurduk. Mancığı da gönderdik. Hemen tapa TP atacağım base atıp. İtem var. Çivilinin alt itemini alacağız. Sonrası çok rahat olacak bizim için. Aa, fight çıktı. Fight çıktı hemen. Kaçırmamalıyım. Evet, Malphite R'yi nereye attı bilmiyorum. Görmedim ama. Tak! Koyduk stun'ı hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan da bu araba sesiyle de size şovumu yaptım. Öldün kanka, öldün. Tak! 2'de 2. Araba sesini de verdik. Böyle hani Need for Speed oynama hissi verdik size. Nın diye böyle gaza getirdik. Hemen Sion Prem var mı dostum dedi. <laughs> Ne yazık ki kral. Prem olsa da olmasa da yani giremem de o. Çok tercih etmiyorum. Adama video çektiğimi söyledim. O da <laughs> Malphite'da diyor ki hep beraber girelim. Oğlum burası solo queue, nasıl hep beraber gireceğiz? Kardeşim benim bir kullanalım kullanalım. Bir hemen koşuyoruz top lane'e. Burada ne oluyor? Mevzu var. Mevzu var burada. Geldim, TP yedim ulan, seni öldürtmem ben. Seni öldürtmem Johnny. Hadi attın ultiyi. Çaldın mı? Oy, mükemmel çaldım. İşte bedel bedel ödedin. Bana bir tane normal vurmak istemez misin canısı? Öldün ki. Ah. Hayır. Hayır. Dırırı. Dırı. Dırırı. Morgan atma. Lan oğlum dojlayayım derken ölüyorum. O da öldü. Lan şu minyondan şuna sektirsek. Ya hayır, yapmayın, yapma. <laughs> Gel buraya gel. Gel sen gel. Gel. <laughs> Oğlum benimle maymun gibi oynuyorlar, delireceğim. Orada bir topaç gibi kaldık. Anla ki arkadaşlar, anla ki. Hemen şu gün ateşi P'ni bitecek. Onu alıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Tokyo'da zamanında ultim var. Mide koşuyorum. Ben verdim bile müziği. Dın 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 dın. Ana gidiyor. Bana gidiyor Tokyo. Ne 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 ne. Tamam arkadaşlar, daha fazla Tokyo yok. Drift yok. Allah, burada ortalık karışmış. Ben geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Dın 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 dın. Ver müziği Batu. Dın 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 dın. Hoppa, mükemmel bir atlayış. Evet, yarışmacımız Yaşar'dan.
Hop ah be, stun'ı değiremedik ama base'den böyle bir drift çekerek tık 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 diye geldik. Oyun bu arada kolay oldu ya bir tık. Niye böyle? Herkes ezdi takımda. Jarvan ne yapıyor? Şöyle bir gelişine minyonları bir koyalım. Tak. Arkadaşlar böyle takım şampiyonlarıyla takımınızda gezdiğiniz zaman, drift attığınız zaman bile çok şey fark ediyor. Yani çok güçlüsünüz gerçekten. Şimdi ben bu kırmızıyı buna verir miyim? Vermem. Aramda 3 level var. Niye vereyim? Hemen aldık gördüğünüz gibi. Ya bizim bu skillimizi de alamıyorlar. Gel. Gel. Babalık gel buraya. Hemen oradan da zıplattım. Şunu alacağım. Onu da alalım. İkisini de alacağım. Hop. Onu da çaldım mı? Hop, onu da çaldım. Malphite flash attım, onu da aldım. Hak etmiştim bu arada. Ben başlattım fight'ı. Ben hak ettim. <laughs> Sion'la arkadaşlar kill almak falan çok zevkli. Gerçekten drift atmak ayrı bir zevkli. Yani siz de gerçekten araba tutkunuysanız Sion'da bir Transformers arkadaşlar. Zaten öyle bir skill'i var biliyorsunuzdur. Robot Sion muydu neydi işte. Böyle Transformers oluyor, böyle döne döne drift çeke çeke gidiyor böyle. Güzel bir skin. Şimdi dövmeye devam. Garen bu arada lifesteal yapamıyor karşımızda. Çünkü bizde çivili var. Öl bakalım kardeşim. Canımız bile inmiyor gördüğünüz gibi. Çünkü karşı takım full AD ve 5 evetle onları uğurluyoruz. 5'i de FF evet veriyor. Bu kadar güçlü bir char. Ancak böyle oynanıp ancak böyle taşıyabilir arkadaşlar. Hemen hasar tablosuna gidelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi 17k vurmuşuz. Takımda en fazla vuran isiniz arkadaşlar. Takımda zaten bizden fazla vuran yok. Garen 3'te birimiz bile vuramamış arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like'ları, kanala abone olmayı, like ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum size.
Christmas every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty.